Kitaplığımızı arkamıza aldık. <laughs> Programımızı yapıyoruz.
Kimse şu anda liglerin başlama tek nedeninin ekonomik olduğunu herhalde herkes bunun farkındadır. Yani futbolun şu anda ciddi bir tabii ekonomik bir çark ve bu çarkın dönmesi lazım. Herkes şu anda zaten gözünü Şampiyonlar Ligi'nden gelecek paraya dikmiş durumda. Lig devam etmemeli aslında. Futbolcular sahaya çıkmamalı.
Hafif tabiriyle söylüyorum. İki yüzlülük konusunda ne söylemek istersin?
Yani işte ama şey yapılacakmış. Yani gol olunca öyle çok yakın <laughs> gol sevinçleri olmayacakmış. <laughs> Yani onların hepsinin hakkını birden savunabilecek bir sendika tipi bir yapılanma çok nadir görüldüğü için tabii burada oyuncuların hakkını şu anda hiç, yani bir oyuncuların namına şu anda hiçbir şey duymuyoruz. Tutarlı açıklamalar yapabilmek için ancak sadece örgütlü bir yapı bunu yapabilir. Yani o da yok şu anda.
Evden değil de dışarıdan belki sosyal mesafeyi olarak bu tip programları gerçekleştirmek de mümkün olur. Havalar da ısındı. AVM'ler olmadan dışarı çıkabiliriz. <laughs> Merhabalar Evrensel WebTV izleyicileri. Bugün Evrensel Gazetesi yazarı Mithat Fabian Sözmen'le beraberiz. Koronavirüs salgını sonrasında alınan önlemlerle ve beraberinde spor müsabakalarının ertelenmesi tartışmaları, bugün gelinen noktada TFF'nin belirlediği müsabakaların başlama tarihi ve diğer liglerin, diğer spor müsabakaları liglerinin futbol, voleybol ve basketbol gibi tescil edilmesi gibi bir sürü konu var. Bunlarla ilgili Mithat Fabian Sözmen'le konuşacağız. Merhabalar Fabian.
Merhaba.
Nasılsın öncelikle? Karantina sürecinde nasıl gidiyor işler?
İyiyim. Yani herkes gibi. Siz ne yapıyorsunuz?
<laughs> İyi, iyi. İşte kitaplığımızı arkamıza aldık. <laughs> Programımızı yapıyoruz.
<laughs>
Biliyorsun tabii bir sürü tartışma dönüyor ve tartışmalar yeni değil aslında. Yani bu Galatasaray-Beşiktaş, Galatasaray-Beşiktaş derbisinden itibaren tabii tartışmalar alevlenmişti. O süreçten bu sürece kadar bir sürü şey yaşandı Türkiye'de aslında. Salgının AKP iktidarı tarafından bir başarı hikayesi yazıldığı şeklinde lanse edildiği bir durum var. O kısımdan aslında çok girmeyeceğiz. Çok da tartışılacak yan var ancak biz daha çok spor müsabakaları üzerinde ve buna dair federasyonların aldığı kararlara dair biraz konuşalım istiyoruz. En çok tartışılan konulardan biri tabii ki TFF'nin ligleri başlama tarihini belirlemesi oldu. Bununla beraber hemen daha 2 gün önce sanırım basketbol ve voleybol liglerinin tescil edildiği duyuruldu. Burada bir tartışma dönüyor sürekli. Yani ilk Galatasaray-Beşiktaş derbisinde Fatih Terim'in yaptığı açıklamalar, derbi sonrasında yaptığı açıklamalar vardı. Herkesin sağlığı için bu oynanmayacaksa oynamayalım gibi açıklamalarla tartışma alevlenmişti. Onun üzerine Beşiktaş açıklama yapmıştı. Trabzon'dan Trabzon Kulüp Başkanı açıklama yaptı gibi gibi bir sürü şey var. Ve o günden bugüne aslında salgının seyri konusunda çok bir şey değişmedi. Yani bugün için salgının risk boyutu da azalmış değil. Ölüm oranları, ölüm sayıları azalmış gözükse de salgının yayılabilirliği açısından bir risk azalması yok. Ancak ligler başlamak üzere. Yani az bir süre kaldı. Bu konuda da Herkes başka bir şeyler söylüyor. Sen ne diyorsun burada görünen tablo üzerine?
Ya aslında herkesin gördüğü bir şey var. Yani hani kimse şu anda liglerin başlama tek nedeninin ekonomik olduğunu herhalde herkes bunun farkındadır. Yani herkes bunu da söylüyor. Yani çok açık bir şey olduğu için hani bu açıkça da söylenebiliyor. Futbolun şu anda ciddi bir tabii ekonomik bir çark ve bu çarkın dönmesi lazım. Basketbol ve voleybol için böyle bir baskı unsuru yok. O yüzden orada ligler işte tescil edilebiliyor ya da ligler iptal edilebiliyor ama futbolda tescil de edemezsin çünkü çok ciddi bir tartışma başlar. İşte şampiyon kim olacak, şu kim olacak, bu kim olacak, kim kime düşecek falan. İptal de edemiyorlar. Çünkü işte yani beIN Sports'tan örneğin gelecek çok ciddi bir para var ve bu paranın gelmesi liglerin devamına bağlı. Hani beIN Sports da bunu net bir şekilde kulüplere ifade ediyor. Zaten yüz milyonlarca liradan bahsediyoruz. Ve onun dışında sadece Türkiye ile sınırlı olan bir durum da değil bu. Bütün dünyada futbola dönüş tartışmaları bu eksende yapılıyor. Yani hani işte UEFA en tepede bastırıyor. Çünkü onun da işte işletmesi gereken çeşitli süreçler, çarklar var ve bunların hepsi ekonomiyle bağlantılı. Yani en tepesinde eğer Şampiyonlar Ligi varsa herkes şu anda zaten gözünü Şampiyonlar Ligi'nden gelecek paraya dikmiş durumda. Yani bütün tartışmalar da buradan dönüyor. İşte Bundesliga başlayacak şimdi Almanya'da. Tamam Almanya belki bu işi biraz daha iyi yürüttü falan gibi hep öyle bir imaj çiziliyor ama Bundesliga'nın başlayacak olması da futbolcular için hiçbir risk yok. Bir risk olmadığından başlamıyor. Onun da temel motivasyonu şu anda futbol adlı bu dev işte ekonomik çarkı döndürmek ve ligi neticelendirerek işte kim Şampiyonlar Ligi'ne gidecek, kim şampiyon olacak, bu paralar nasıl dağıtılacak, yayıncı kuruluşlar nasıl yoluna devam edecek vesaire, bunları belirlemek herkesin temel motivasyonu şu anda bu. Türkiye Futbol Federasyonu da yani işte hani kim o bağımsız kurumdur, ne yaparsa yapabilir, sorumluluk onundur gibi açıklamalar yapılıyor işte bazen hükümetten ya da bakandan falan. Yani şu anda kimse bağımsız falan da değil. Herkesin şu anda hizmet ettiği bir ekonomik düzen var ve o ekonomik düzenin sahipleri de mümkün olduğunca bu ekonomik çarkların devam etmesini istiyor. Futbolda onlardan biri. Yani hani bugün baktığımızda genel olarak emekçilerin durumuna baktığımızda kimler işe gidiyor, kimler fabrikaya gidiyor. Gücü yeten yetene durumu var biraz. Futbolda da durum artık oraya geldi. Çünkü hani daha fazla bu işi uzatamayız. Tamam, Mart ayında zaten ciddi bir toplumsal beklenti ve baskı da vardı. Dolayısıyla liglerin ertelenmesi gerekiyordu ama gelinen süreçte işte 2 ay geçti.
Aradan bazı işleri rayına oturttuk imajı çiziliyor ki ama halbuki senin dediğin gibi ligler ertelendiğinde öyle insanlar falan ölmüyordu ama şu anda resmi rakamlara göre hala günde 50 kişi ölüyor. Ve hani bu işin daha nasıl seyredeceğini de bilmiyoruz açıkçası. Yani henüz ikinci dalgaları falan dünya çapında, küresel çapta ikinci dalgalarla nasıl baş edebileceğimizi bilmiyoruz. Yani neticede ortada ne bir ilacımız var ne bir aşımız var. Dolayısıyla hala koronavirüs olduğu yerde duruyor. Salgın olduğu yerde duruyor. Fatih Terim'in Beşiktaş maçından sonra ifade ettiği endişeler aslında hala var ama hani bugün ne Fatih Terim'in bu konuda bir açıklama yaptığını görüyoruz. Ne de o gün işte ligler haklı bir şekilde ligler ertelensin diyenlerin çok fazla bir şey söylediğini görüyoruz. Bugün kim liglerin devamı konusunda pek itiraz etmiyor? Ya daha doğrusu ligin devam etmesini en çok isteyenler kimler? İşte şampiyonluk adayı takımlar Trabzon, Galatasaray, Başakşehir. Diğer takımlar için çok umurlarında değil. Dolayısıyla onlar da çok fazla topa girmiyor. Ama herkes şunda hemfikir, lig devam etmemeli aslında. Futbolcular sahaya çıkmamalı. Yani korona meselesini falan kimse halletmiş değil. Dolayısıyla Mart ayındaki endişelerin hepsi şu anda halen aktif, halen aynı. O zaman niye futbola dönelim? Yani buradaki tek motivasyon ekonomik. Dolayısıyla herkes de bunun farkında ama bir şekilde belli bir yola girildi. Yani hani bugün işte AVM'ler açılıyor, şunlar açılıyor, bunlar açılıyor. Onların da arkasında yatan şey de aynı. Yani korona ile ilgili çok olumlu bir dönemde olduğumuz için değil ama ekonomik açıdan bazı çarkları devam ettirme zorunluluğu var. Hani bunu bazı sektörler için belki anlayabilirsin ama futbol en anlamamamız gereken, en kabul edilebilir olmayan şey aslında. Çünkü hiçbir hayatiliği yok. Hiçbir, yani futbol işte 2 aydır futbolsuz da yaşamıyoruz. Allah'tan <laughs> önceden binlerce futbol maçı oynanmış ya da basket ya da her neyse. <laughs> Hepsini tekrar tekrar izlesek de futbol açlığımız <laughs> giderilebiliyor. Yani bir şey değil bu. Kimsenin futbol izlemezse ölecek gibi bir durumu yok ama futbolu yönetenlerin futbol ligleri sonlanmazsa ya da futbol kulüpleri de o çarka dahil futbol işte ligler sonlanmazsa tırnak içerisinde ölecek gibi ya da zarar edecekler gibi bir durum olduğu için sadece futbol ligine devam ediliyor.
Orada şöyle bir çelişki var tabii. Şimdi sen anlatırken aklımıza geliyor tek tek. AVM'lerin açılmasından sonra Sağlık Bakanı da dahil olmak üzere hükümet yetkilileri hep dediler ki AVM'lere kontrollü giriş olacak. Eskisi gibi herkes kalabalık şekilde içeri alınmayacak. Hatta haberlerde gün boyu ana akım medya diye tabir edilen televizyon kanallarından bahsediyorum.
Gün boyu AVM'lerin önünde işte kuyruklar var. Vatandaşlar AVM'lere girmeye çalışıyor. Ama bu kadar da olmaz minvalinde haberler yapılıyor. Bugün bir futbol maçının organizasyonunda seyircisiz oynanan bir maçtan bahsediyoruz. Yayıncı kuruluşun sırf bir kamyon ekipmanla gittiği, en azından bahsediyorum bu yani düşük. Bu ekipmanı kontrol edecek teknik ekipten, sunucusundan işte antrenörüne, bütün kulüp yetkililerine falan düşündüğünüz zaman bir AVM'yi dolduran insan sayısından fazla. Burada yakın tarihte 2 gün önce belki de Ercan Taner beIN Sports'tan ayrıldığını duyurdu sırf bu sebepler yüzünden. Benzer çıkışları hiç başka bir isimden duymadık. Ne spor spikeri olsun, ne futbolcular ya da kulüp yöneticileri olsun benzer çıkışları duymadık. Şimdi dediğin gibi ekonomik mesele olmadığına dair bir açıklama da yok ki herkes tarafından artık bu bilinen bir şey. Buradaki hafif tabiriyle söylüyorum, iki yüzlülük konusunda ne söylemek istersin?
Yani işte ama şey yapılacakmış. Yani gol olunca öyle çok yakın <laughs> gol sevinçleri olmayacakmış. <laughs> Öyle önlemler böyle yani bahsedilen. İşte yok teknik direktörler şey takacak, maske takacak. Ya 22 tane futbolcu orada ya birbirine girmiş durumda. Nasıl yani? Hani gol sevincinde bir araya gelmeseler ne olacak? Yani kimi kandırıyorsunuz? Böyle önlem mi olur, tedbir mi olur? Yani oradaki ikiyüzlülük hakikaten bu seviyede yani kimseyi kandırmayacak, işte bu yani kimseyi ikna edemeyecek bu tip tırnak içerisinde önlemler şeklinde. Yani yok kenarda teknik direktör maske takmış da bilmem ne olmuş. Gazeteciler de o zaman. Yani ya zaten buradaki en sıkıntılı iş yani sahaya çıkan 22 futbolcunun ötesinde ya tabii ki onların da durumu çok sıkıntılı olacak ama yani işte gazeteciler, yayıncı kuruluşun bir sürü elemanı maçı çekecek, kameramanı, şusu busu, yani çok ciddi bir emek gücünden bahsediyoruz. Yani bunların hepsi de işe koşulmuş olacaklar ve hani burada hiç kimseyi ikna edebilecek önlemlerden bahsedemezsiniz. Yani hani yok futbolcuları 8 hafta boyunca kampa alacak. Tamam, futbolcuları kampa alın. Yani futbolcuları kampa alın, tamam. Gazeteciler ne olacak? Yani stat çalışanları ne olacak? Yani bu stat çalışanları da öyle 3 kişi 5 kişi değil. Çok ciddi sayılardan bahsediyoruz. Yani hani NBA'de o salon çalışanlarının paralarını ödemek için oyuncular şey yapıyordu.
Evet.
İşte milyon dolarlık kampanyalar yapıyorlardı. Yani hani çok fazla, çok sayıda çalışandan bahsediyoruz. Dolayısıyla yani hani o açıklanan tedbirler de işte o AVM tedbirlerinin ötesine geçmiyor ki zaten Bakan Koca da işte bir gün sonra da açıklama yapıyor. Aslında şey yapmıyoruz diye. Yani aslında çıkmasanız daha iyi olur <laughs> diye yani.
Şimdi Fenerbahçe ve Beşiktaş en çok konuşulan kulüpler olduğu için söylüyorum. Fenerbahçe'de sanırım toplam 3 vaka tespit edildi. Beşiktaş'ta biri futbolcu olmak üzere 2 vaka tespit edildi. Şimdi bu noktada yani karantina süreçlerinin uygulanmasından bahsediyor ki yani en başından beri bizim medya kanalıyla, Sağlık Bakanı'nın söyledikleri kanalıyla öğrendiklerimiz bu insanların temas ettikleri her kişinin de gözlem altında tutulması falan. Şimdi <laughs> bu prosedürler nasıl işliyor acaba? Hiç işliyor mu? Orada çok büyük soru işaretleri yok mu?
Yani maçlar oynandığı sürece nasıl işleyemez ki? Yani ya da bu futbolculara bir şey olursa bunun bedelini mesela kim ödeyecek? Yani hani geçen gün işte Kasımpaşa'nın şeyi vardı geçenlerde. Yani biz bunun yanıtını alamıyoruz diye. Yani bir futbolcu hastalandı, işte bir şey o başına kötü bir şey geldi ve dava açtı kulübe. Yani bunun şeyini kim, karşılığını kim verecek Kasımpaşa'ya? Yani bunun yanıtı yok. Federasyondan da yok. Hükümetten de yok. Zaten hükümet ve bakanlık federasyon özerk diyerek bu işin içinden çıkmaya çalışıyor. Dolayısıyla kimse sorumlunun kim olduğunu tam olarak bilmiyor ama herkesin üzerinde uzlaştığı tek bir şey var. İşte ligler devam etmeli. Yani.
İlk liglerin tatil edilmesi kararını hükümet almıştı sanırım. TFF'ye bırakmamışlardı kararı. Ancak şimdi tam tersi bir durum oldu.
Zaten kim yani Türkiye'de iktidar, yani iktidar da değil, o da bir kişi zaten. Yani onun vermediği bir karar, yani böyle bir şey var mı Türkiye'de? <laughs> Hani o ona rağmen böyle oldu falan, öyle bir şey var mı? Yok. Dolayısıyla yani hani o yok şu özel, yok bu özel. Yani böyle bir şey duyduğunuz zaman anlayacaksınız ki sorumluluğu başkasına atıyor. Çünkü kötü şeyler olacak. Yani ya da olma riski var.
Evet. Peki biraz olası senaryolar üzerinde sen ne düşünüyorsun? Yani liglerin başlaması şu an öyle gözüküyor, bir itiraz yok. Ligler başladıktan sonra bu tip vakalar artmaya başlarsa, Covid vakaları artmaya başlarsa buradaki olası senaryolar hakkında ne düşünüyorsun?
Az önce de dediğim gibi yani o ikinci dalgalar konusunda şu an bir şeyimiz yok. Bir tecrübemiz yok. Dolayısıyla bir anda çok ciddi bir panik havası oluşabilir ve liglerin yeniden zorunlu bir şekilde o yani toplum baskısıyla, psikolojik etkiyle yeniden iptaliyle karşılaşabiliriz. Şu an bilmiyoruz yani. Hani Mart ayı başında nasılsa durum. O zaman da çok büyük bir belirsizlik vardı ve bir korku vardı, endişe vardı. Yani bu işin kaç kişiyi öldüreceğini de tahmin edemiyorduk falan. Yani büyük bir endişe vardı. Dolayısıyla ligler iptal edilebilmişti. Bütün dünyada da böyle bir tabii trend olduğu için. Ama şu anda mesela ikinci dalga olursa bütün dünya için geçerli bu. Tam olarak nasıl karşı konulacak pek bilmiyoruz. Dolayısıyla ciddi bir panik havası ve yeniden liglerin ertelenmesi o gündeme gelirse ben buna şaşırmam. Hani önemli oyuncular örneğin hastalandığı ortaya çıkarsa, yöneticiler ya da yani bir yönetici hayatını kaybederse falan, hani bu ligler nasıl bu oradaki psikolojik devamlılık nasıl sağlanacak? Oralar çok bence riskli konular bunlar. Yani ve hani ligler başlayacak ve sıkıntısız bir şekilde bitecek rahatlığında değilim ben. Sadece ligler değil bu arada. Yani hani şu anda bütün ülke genelinde herkeste bir rahatlama havası var ya, yani o da mesela hani tamam şu anda işte günde 50'şer kişi ölüyor ve hani bu durum çok iyiymiş gibi yansıtılıyor. Aslında tabii ki değil. Hala bir sürü vaka var, şu var ve hani bunların artma tehdit riski sürüyor. Belki hani insanlar biraz daha bilinçli ama şimdi yeniden bir gevşeme var. Yani bunlar nasıl karşı tepkimelere yol açacak onu çok bilmiyoruz. Yani sadece futbol için geçerli olan bir durumdan bahsetmiyoruz. Yani genelde böyle bir durum var. Futbolda onun bir parçası.
Burada işin temel aktörleri olan futbolculardan aslında bir belki de büyük yıldız isimlerden bahsetmek lazım. Bunlardan bir tepki gelmesi, bir reaksiyon gelmesi halinde aslında işin rengi değişebilir belki. Yani dünyaca ünlü yıldızlardan bahsediyorum. Bugün tamamen hayal kurarak söylüyorum bu arada tabii. Ronaldo ya da Messi gibi bir isimden tutup da böyle bir tepki gelmesi işin rengini değiştirebilir. Kulüpler o konuda başka tavır almayı düşünebilirler ancak şu an işler hiç öyleymiş gibi gözükmüyor.
Evet, yani burada tabii sporcu örgütlülüğü ciddi bir problem. Türkiye için tabii çok daha büyük bir problem ama hani dünya genelinde de bir problem olarak öne çıkartılabilir. Dolayısıyla tüm oyuncuların, yani işte sadece en üst düzeydeki yıldızlar değil, yani onun alt liglerdeki oyuncular, yani burada yani çok sayıda isimden bahsediyoruz ve güvencesiz isimden bahsediyoruz. Yani onların hepsinin hakkını birden savunabilecek bir sendika tipi bir yapılanma çok nadir görüldüğü için tabii burada oyuncuların hakkını şu anda hiç, yani bir oyuncuların namına şu anda hiçbir şey duymuyoruz. Aslında yani şu tahmin edebiliyoruz ki hiçbir oyuncu liglerin başlamasına şey değil. Yani kabul edilebilir değil şu anda onlar için. Ama çok şu anda onların tarafından bir şey duymuyoruz. Çünkü öyle bir örgütlülük yok. İşte geçenlerde İngiltere'de bir iki gündür çıkan haberlerde var. İşte Danny Rose mesela yani sahaya çıkmak istemiyorum diyor. İşte hani futbolcular şey yapacakmış. Ulusun moralini yükseltecekmiş. Bana ne ulusun hani moralinden diyor. O da çok haklı çünkü yani orada hani bana ne geri kalandan tavrı değil aslında o. Yani burada ulusun morali için futbol oynanması gerekiyor tavrı esas sıkıntılı olan. Bunu öne sürenler de futbolu yönetenler, patronlar aslında.
Yani hani ne olacak, top oynanınca mı korona dertlerimizi unutacağız? Yani öyle bir şey yok aslında. Sadece işte genel durumu normalleştirme, ekonomik şartları işlemesini sağlamak için genel bir şey durumu normalleştirme ve altında da futbolun devamını sağlamak için öne sürülen bahanelerden biri o yani. Yani futbol oynanırsa işte ülkemizin morali çok daha iyi olacak falan gibi. Halbuki öyle bir şey yok, hikaye. Ama oyuncuların ki tahmin edebiliyoruz hepsi büyük şu anda şey altında. Yani hiç kimsenin ben kafasını öyle futbola verebildiğini ya da ligler başladığında da verebileceğini, kimsenin %100 gönül rahatlığıyla sahaya çıkabileceğini düşünmüyorum. Yani hani işte Galatasaray'dan şu anda ses çıkmıyor. Çünkü herkes yönetim şampiyonluğa odaklanmış durumda belki. Ama futbolcularda hiç öyle bir durum olduğunu sanmıyorum. Yani teknik direktörün korona atlatmış yani. Hani nasıl olabilirsin ki?
Evet. Yani orada ilginç durumlar da var tabii. Beşiktaş mesela açıklama yaptı. Fenerbahçe yaptı galiba. Basketbol ve voleybol liglerinin teşhir edilmesine dair olumlu bir karar dediler. Ancak futbola dair tek bir laf edilmedi Beşiktaş açıklamasında mesela. Yani o liglerin <laughs> teşhir edilmesi olumlu da futbolun oynanması da mı olumlu? Nasıl oluyor? Çok tuhaf bir durum var orada.
İşte oradaki yani başta bahsettiğimiz ekonomik durum yani hani zaten durum kötü. Kulüplerin ekonomik durumu zaten kötüydü. Korona süreciyle iyice kötüleşti ve hani şu anda beIN Sports'un paralarınızı vermiyorum durumu var. Dolayısıyla yani <laughs> paramızı alalım ne olursa olsun düşüncesi şu anda kulüpleri yöneten akıllarda bu var. Ama tabii bu akıl hep hakim aklın şeyi yani hani futbolcuların gözünden yani hani şu sektörün aslında baktığımızda çok yani kaymak tabaka çok para kazanıyor olsa da sonuçta bu sektörü işletenler, bu sektörü yürütenler, klasik çarkta baktığımızda bu sektörün emekçileri futbolcular.
Evet.
Ama çok onların ağzından bir şey duymuyoruz. Sadece yöneticilerin düşüncelerini duyuyoruz. Yani patronların düşüncelerini duyuyoruz. O şeyde ya onların görüşü de az önce bahsettiğimiz durum.
Hatta sendika lafını eden Fatih Terim de geçenlerde bir post paylaştı, görmüşsündür. Antrenmandan biz buradayız pozu paylaştı. Sanırım Fatih Terim de liglerin başlamasına ikna yani.
Evet yani hani yani nasıl olabiliyor ki? Hani ya Mart başındaki durum ortada. Seni orada edilen sözler ortada ki çok haklı sözlerdi. Yani hani şu anda nasıl olabiliyor? Futbolun liglerin başlamasına bu kadar nasıl ikna olabiliyorsunuz? Yani buna dair Buna dair tutarlı açıklamalar yapabilmek için ancak sadece örgütlü bir yapı bunu yapabilir. Yani o da yok şu anda. Öyle bir anda bir
Kulüpler Birliği de bu noktada hiçbir ses çıkarmadı. Kulüpler tek tek açıklama yapıyor mesela.
Kulüpler Birliği de aynı.
Kulüpler Birliği.
Yani Kulüpler Birliği de patron örgütü konumunda.
Evet.
Yani hani şu anda hem 3. Lig'deki futbolcunun hem Süper Lig'deki futbolcunun hakkını savunacak ya da hem de teknik direktörün, masörün, şunun buyun öyle bir yapı yok. Dolayısıyla duymuyoruz. Hani 2 ay önce belki de tırnak içerisinde can havliyle çıkıp yapılmış konuşmalarında şu anda devamının gelmediğini görüyoruz. Yani işte Fatih Terim'in yaptığı konuşma gibi. Dolayısıyla onların da aslında anlık bir patlama belki. Hani dolayısıyla bugünkü konumda aslında sporcular sahipsiz durumda.
Evet. Evet. Yani toparlayacak olursak biraz aslında çok mantıklı bir açıklama yapılacak bir durum kesinlikle yok. Kimseden de zaten mantıklı bir açıklama duymadık şu ana kadar futbol liglerinin neden başlayacağına dair. Sen de dediğin gibi ekonomik kaygılar dışında herhangi bir kaygı sebebiyle başlatıldığına dair de bir açıklama duymadık. Bunu yalanlayan bir şey de olmadı. Dolayısıyla toplamda baktığımız zaman bu işin para için yapıldığı aslında gün gibi ortada, ancak dile getirilmiyor şu anda. Son olarak eklemek istediğim bir şey var mı? Yani üzerine bu saçmalığın daha çok konuşabiliriz de ne kadar <laughs> uzaksak da boş gibi geliyor. Toparlayalım istersen.
Yani işte şöyle ikna etme çabaları oluyor yani işte onları duyuyorum. İşte hani benim işte vatandaşım işine gidiyor da futbolcular niye sahaya çıkmıyor? Bu kadar milyon dolarlar kazanan futbolcular onlar niye sahaya çıkmıyor? Bu belki hani normal hani vatandaşların şey gelebilir, mantıklı gelebilir. Ama yani orada da aslında bir aldatmaca söz konusu. Yani o futbolcu sahaya çıktığında işçinin, emekçinin fabrikaya gitmesi, işlerine gitmesi problemi, ya esas problem bu.
Meşru.
Futbolcu sahaya çıkınca bir şey değişmeyecek. Yani dolayısıyla meseleye oradan bakmamak lazım. Yani hani böyle manipülasyonlar çok yapılır. Toplum algısını yönetmek adına ve şu anda da yapılıyor. Dolayısıyla yani oraya düşmemek lazım. Hani yani futbolcunun da şu anda sahaya çıkmaması lazım. Zorunlu olmayan sektörlerde kimsenin de işe gitmemesi lazım. Ama vaziyet çok öyle değil. Öyle devam etmeyecek gibi ama işte bakalım bu yani umarım bir ikinci dalgalar, üçüncü dalgalarla karşılaşmayız ama şu anda vaziyet yani çünkü bir ilacımız yok yani bu işle nasıl baş edeceğimizi bilmiyoruz. Maske takmak dışında, eve gelince elleri yıkamak falan dışında. Dolayısıyla bir nihai çözümümüz olmadığı için de yani çok olumlu senaryolar bizi beklemiyor açıkçası.
Evet.
Pek hoş günler gelmeyecek gibi gözüküyor. Yani belki taraftar grupları daha ilerici olan en azından bu tip sosyal konularda, toplumsal konularda belki daha duyarlı, ileriden bakabilen taraftar gruplarından birkaç söz etmelerini beklerdik ama onlar da pek bu arada belki evde kalma psikolojisiyle alakalı bir araya gelememekten midir artık ne örgütlülük konusunda sıkıntı yaşıyor olabilirler. Oralarda belki birkaç ses çıksa işin rengi en azından değişebilirdi ama çok öyle gözükmüyor. Şu anda ligler başlayacak ve biraz futbolcular da dahil olmak üzere bütün teknik ekip, herkes kaderine mahkum edilmiş gibi duruyor. Ancak sorumluluğu kim alacak? Orada da bir problem var. Yani TFF herhangi bir kulüpte çıkan bir vaka sonrasında sorumluluğu kulübe mi atacak? Yoksa üstlenecek mi? O da muğlak.
Yani bir de burasında Türkiye olduğunu da düşünürsek işte bugün 13 Mayıs, yani Soma katliamının yıl dönümü.
Evet.
Yani ki, nerede sorumlular? Yani hala en tepedeler dolayısıyla. Hani böyle bir şey, olumsuz bir tablo durumunda da böyle çok sorumluların bunu üstüne alınacağını falan düşünmekte hayalcilik olur.
Eklemek istediğim bir şey var mı Fabian?
Yani yok. Çok keyifliydi. Teşekkür ediyorum.
Peki. Umarım daha sık yapabiliriz. Yani umarım
Evet.
evden değil de dışarıdan belki sosyal mesafeyi olarak bu tip programları gerçekleştirmek de mümkün olur. Havalar da ısındı. AVM'ler olmadan umarım dışarı çıkabiliriz. <laughs> Tekrar görüşmek üzere Fabian.
İnşallah. Güle güle.